Melon! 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 Ne ne ne? Bir uyutmadın insana. Lan zaten tahtaya yatıyorsun. Yastık orada. Ay bana ne? Lan. Oh. Hadi kalk lan, gezmeye gideceğiz. Bu kapıdan insan çıkıyor. Arabayla gideceğimiz için git arabayı al. Ah. Niye? Lan. Eh. Araba çıkmıyor. Lan nasıl çıkmıyor? Hiçbir şey bilmiyordu bu çocuk ya. Bin lan arabaya. Ne bağırıyorsun lan? Eh. <coughs> Şimdi bu kesin düşer. Ama arabaya bağlayayım. Öyle bindireyim. Araba nasıl çıkacağız buradan? Hayır. Her zaman öyle çıkıyoruz. Bu sefer arkadan düz, düz, dümdüz çıkak. Lan arkada yer yok ki dümdüz çıkak. Adam haklı. Biz her zaman bir de böyle tırmanarak çıkmıyor muyduk lan arabadan? Ya Melon'a yanlış ip, ipi vermişim ya. Melon çık çık, Allah için çık. Heh. Şimdi hazır mısın Melon? Hiç hazır değilim. Sen bizi evin içine sokacaksın gibi gözüküyor. Zaten onu yapacaktın. Evin oradan gidiyoruz ya. Adam haklı. Lan! Bir şey olmaz. Ölmediğine şükret. Zaten ölmeyiz. Immortimiz var. Bir de Melon, ben eve yeni kural taktım. Neymiş? Aslında eve değil dışarıya oluyor ama her dışarıya çıktığımızda kendimizi immortali basmak zorundayız. Yoksa geberiyoruz. Birbirimizin peşinden koşuyoruz biliyorum. Tamam. Melon, Diren ben arkada Allah'ıma kavuşuyorum şu an. Sen orada rahatsın tabii. Lan sen burada, lan asıl sen beni gör. Rastgele tuşlara basıyorum. Lan sen araba kullanmayı bilmiyorsun. Ben biliyorum, ben geçeyim. Yo bana ne geldi? Gelmişiz artık. Zaten ölsek zaten ölsek şeyimiz var ya. E, immortalimiz var, bir şey olmaz. Bak bak abinizle gördün mü dümdüz nasıl indi? Melon geldi.
Melon geldik. <coughs> Oğlum Diren burası nere? Benim köyüm. Lan Diren getire getire kendi köyüne mi getirdin? Ben de ne bileyim otele motele gideceğiz sandım lan bir an. Sen dün akşam yarın çıkıyoruz deyince. Oğlum bende o para nerede? Oğlum sen nerede gördün benim otele gidecek paramın olduğunu? E, ben de bilmiyorum. İşte gel işte köye geldik ya. Mis gibi doğa ortamı. Üf, tamam geliyorum ya. Arabayı yamultma. Beni buradan sonra köyden başka bir yere götürsen arabayı ben yapacağım. Tamam götüreceğim. Ama bir şartla ilk öncesinde arabayı yapacağım, ondan sonra gideceğiz. Tamam yeter ki gidelim. Ok. Aa elma ağacı. Yok armut ağacı. Tövbe estağfurullah. Ne yapayım, ilk defa doğa ortamına geliyorum. Hiç köye gitmedim hayatımda. Hayatında hiç köye gitmedin mi? Evet. Neden? Çünkü benim köyüm yok. Lan ne alaka? Her insanın köyü var bu hayatta. Benim benim dedemin bile köyü var. Zaten burası dedenin köyü ya. Dedeni görmeye geldin sanki değil mi? Nereden biliyorsun lan? Ben bilirim. Hadi git git gitmiyor lan. Ağacı devirdin. Hayvan ya. Ha geldik dedemin evine. Dedemle düzgün konuşmazsan Melon seni gebertirim. Tamam be. Dedem de bizim geleceğimizi biliyordu. Dedemin Max evi. Du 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 dun. Dun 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 dun. Ben kapıyı çalıyorum, sen gel arkamdan. Tamam. Öh. Bir dakika, adamı böyle havada kalkıp hamuda kalk adamı hamuda kalkarak mı karşılayacağım? Bir dakika şöyle. Dede. Aha torunum ve kankisi geldi. Bir dakika, dedemde immortali yok. Dedem şimdi bayılır bayılır, korkuyorum. Ah. Heh. Dede kapıyı aç. Ah, geldim oğlum. Gel oğlum gel gel. Ha, merhaba dede. Merhaba merhaba. Lan ayağım. Ayağım. Dede kapıya çocuğun ayağı sıkıştı. Heh. Şaka yaptım, şaka şaka, gel hadi gel. Heh.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ha? Gelin oturak da sohbet edelim. Gel gel. Hadi Melon gel sohbet edeceğiz. Dede oturak mı ayakta? Aya- ayak sohbeti mi? Oturma sohbeti mi? Ayakta durak ya. Bacaklarımız açılsın. Tamam. <laughs> E şehir nasıldı? Dede vallahi iğrençti ya. Köy ortamı daha güzel. Şaka şaka. Şehir daha iyi. Ama Melon'a göre köy daha iyi. Çünkü şehirde düşman var. Bir gün rahat rahat evde oturamıyoruz ki ya. Tamam oğlum, o düşmanları yenersiniz siz. Yeniyoruz zaten. Özellikle ben. Biliyorum çünkü sen yani yenersin. Ha ben size hediye getirdim, bir dakika. Alın size hediye. Hediye. Hediye mi? Hediyelere bayılırım. Arkadaki melonun önündeki direnen ha. Tamam dede. Oğlum yanlışlıkla dedem gibi konuştum. Tamam dede. Uy maymun. Uy melon bak seni almış ya. Maymun gibi çıkmışsın ya. Ne diyorsun oğlum benim tipime? Bir şey diyeceğim. Dede bu oyuncak neden çok yanlış bir yerden tutuluyor? Ben bunu düzeltebiliyor muyum? İnşallah düzeltebiliyorumdur. Heh tamam, böyle daha iyi gözüküyor. <laughs> Ben de açacağım. Uy bana da aynısı çıktı. Bana da bakmış. Bana da ben çıkmışım. Ama gerçekten çok yanlış yerden tutuluyor. Bunu ters çevirelim. Ee beğendiniz mi? Dede ben bunu o, dede çok o kadar tatlı ki ben bunu yerim hamburger falan olsa. Melon maymun gibi çıkmışsın ha. Ya oğlum sus ya. Evet, Melon'un bilerek en çirkin fotoğrafını aldım. Ha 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 ha. Oğlum ne gülüyorsun? <coughs> Dede iyi misin? İyiyim he. Birazdan kalp krizi geçireceğim, haberin olsun. Ne, ne diyorsun ya? Oo bak. Bu ne nene? Nene mi? Ee. Dede kafamıza çığ düşüyor. Dede! Evet dedem Allah'ına kavuştu. Allah'tan bir şey olmadı. Yanına düştü. Dede! Evet dedemin evini yıkıyoruz part bir. Hadi birazdan size odun yakacağız. Tamam hadi şimdi yakak. Ne oluyor oğlum? Bırakın oyuncakları. Açın kapıyı. Hadi çıkın.
Oo, ne diyorsun oğlum bunlar? Dede sen uçuyor mu? Oğlum ben kapıdan çıkmayı sevmiyorum. E nasıl çıkacaksın? Ben camdan çıkıyorum. Dede ne yapıyorsun? Ne yapayım oğlum, yaşlılık işte. Lan bizim onu yapmamız lazım, senin değil. Hayırdır lan? Benim evime mi kıracaksınız? Hayır dede, öyle değil. Mantık olarak bizim yapmamız lazımdı onu. Hadi dede, ateşi nerede yakacağız? Getirdim. Bunları yakacağız. Tamam, hadi yakalım. Evet, yakamıyoruz. Yak. Yaktım dede. Aferin torunuma. <gasps> Lan dedeme bir şeyler oluyor. Bir dakika, olmadı ya. Dede sen ne yapıyorsun? İyiyim, ne yapayım işte. Günlerdir iş bu o şu. Lan dedem lan Diren dedem bayıldı. Dede? Dede? Lan adam gidiyor. Ambulansı çağırsana dede. Ambulans. Geldik. Gelin lan, adam ölüyor. Aa, ateşi de yaktık, ateş de burada kaldı. Ateşi götürek. Ne güzel mangal yakıp yiyecektik ya. Lan adam ölmüş, sen hala mangal diyorsun. <coughs> Sedyeyi getirin. Tamam efendim, sedyeyi alalım biz. Hadi gidin. Ve dede kalp krizinden ölür.